Kadıköy'de kaykay malzemesi almak için gittiği pazarda bıçaklanarak öldürülen on dört yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi'nin ismi Pendik'teki bir spor salonuna verildi. Ahmet için adalet arayışını sürdüren ailesi de spor salonunun açılışına katıldı.
Hissediyorum, e, olmadım hissediyorum. Demek e, yaşamak devam ediyor.
Kaykay malzemesi almak için gittiği Kadıköy'de bıçaklanarak öldürüldü. Türkiye'yi yasa boğan Minguzzi'nin ölümü sonrası adı spor tesisine verildi.
Burası normalde beş altı ay önce bitmişti. Ee, ama isim konusunda tereddütlerimiz vardı.
Sayın Başkanımız Ahmet Cin daha önceden de bir isim arayışı içerisindelermiş aslında, beş aydır bulamamışlar. Oğlum Ahmet'e nasip oldu buranın isminin konulması.
Tesisin açılış törenine Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak da katıldı.
Mattia Ahmet'in ismi bu tesiste açılacak olsa da evladımızın ismi gerçekten aslında seksen beş milyonun gönlüne ilmek ilmek işlendi. Gerçekten bu süreci hep beraber yaşadık.
Ahmet anasına bunu yani harika bir şey oldu ve biz şu anda mutluyuz.
Törende Ahmet Minguzzi için hazırlanan video yayınlandı. O anlarda Minguzzi ailesi gözyaşlarını tutamadı.
Ahmet yok maalesef ama başka çocukları var ve spor şiddet karşısında en güzel cevap inanıyorum.
Ahmet de diyorum yaşasaydı burada herhalde fitness'a yazılırdı. <laughs> Çünkü e, seviyordu kaykay dışında bir de fitness'ta yapıp kendine bakan bir çocuktu.